Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, saat de sanırım on biri geçiyor. Ben ne yapıyorum? Tabii ki çay keyfi yapıyorum. Kahvaltımı yaptım. Böyle klasik bir omlet yaptım. Domates, salatalık, zeytin. Onlarla güzel bir kahvaltımı yaptım. Ee, şimdi de dediğim gibi çayımı içiyorum. Hatta mutfağı falan toparladım. Makinede bulaşık vardı. Onları yerleştirdim. Tezgahımı güzelce böyle temizledim. Ben böyle temiz <laughs> olunca etraf çay keyfini yapmayı daha çok seviyorum. Öyle dediğim gibi ben demliği bitirene kadar benim için pazar kahvaltısı bitmemiştir. Öyle bu hafta Gökhan yok. Ben tekim. Ee, o yüzden böyle kafama göre takılıyorum. Ne yapacağım? Tabii biraz iş güç yapmam lazım. Saçım bu arada yağlı gibi görünüyor ama ben sabah kalkar kalkmaz yine saçıma yağ sürdüm. Benim klasik, e, eğer teksem, Gökhan yoksa ya da bir şey yapmayacaksak böyle sabah rutinimdir. Mutlaka pazar günleri saçıma yağ sürüyorum. Sürdüğüm yağı da birkaç kere göstermişimdir mutlaka. E, saçlarıma iyi geldiğini düşünüyorum. Bir de boyadığım için falan ekstra yıpranıyor tabii. O yüzden aksatmamaya çalışıyorum. O yüzden saçım biraz böyle yağlı gibi. Onun kusuruna bakmayın. E, Getir'den sipariş verdim. Hatta o sanırım geldi. Birazdan kapıda olur. E, onları size göstereyim. Biraz evi silip süpüreceğim. Aslında cuma günü yapmıştım. Bir dakika, telefon çalıyor. Getir'den arıyorlar sanırım. Hemen döneceğim size. Getir'den siparişim gelmiş. Onlar arıyormuş gerçekten de. E, tam adresi bulamayınca arıyorlar böyle. Neyse, aldıklarımı hemen şöyle tezgaha koydum. Hemen size göstereyim. E, beyaz çamaşırlar için tozum bitmişti. Şöyle Peros'unkini aldım. Diğerleri çok uçmuş fiyatları. Ee, en uygun buydu. Vallahi bunu aldım. Peros'u sanırım daha önce kullanmıştım. Ee, şöyle soda aldım altılı. İki tane şöyle su aldım. Buraya geldiğimden beri şey alamadım bir türlü. Ee, büyük su siparişi veremedim damacana. O yüzden böyle e, küçük küçük sular alıyorum. Bu da bana <laughs> daha kolay geliyor elime alıp içtiğim için. Ee, böyle devam ediyorum şimdilik. Bakalım. İki tane şöyle avokado aldım. Bir tanesi böyle yemeğe hazır. Bir tanesi sertti. Bunu yarın yerim artık. Şöyle bir tane pas ve kireç çözücü aldım. Bunu banyoda kullanıyorum. Bir tane de marul aldım. Böyle aldıklarım bu kadardı. Şurası sanırım beş yüz lira falan tutmuştur. Öyle vallahi. Neyse, bunları yerleştireyim. Tezgahın üzerine tekrar bir sileyim. Çay keyfine devam ediyorum. Çay keyfimiz bitti. İşlere güçlere başlıyoruz. Şu koridorun halısını e, katladım. Süpürdüm daha doğrusu, katladım. Onu makineye atacağım. Yıkanacak. Benim makineme sığıyor dokuz kiloluk olduğu için. Ee, özellikle büyük aldım. Bütün evin halıları sığacak <laughs> şekilde ayarladım. Çünkü halı yıkamayı çok seviyorum biliyorsunuz. Ee, burada diğer halım var. Diğer parçası. Onu yeni yıkamıştım. Cuma akşamı yıkamıştım. Ee, o temiz. Onu şimdi e, tekrar süpürdüm. Hatta onu kaldıracağım. Şöyle güzelce bir evi sileceğim tekrardan.
Şeylerimi falan buraya getirdim. Ee, burayı şimdi süpürüp sileceğim. Benim yardımcılar. Dediğim gibi cuma günü aslında böyle dip köşe bir temizlik yapmıştım ben. Ama böyle biraz haftaya hazırlık gibi de oluyor. Hani tekrar tozlanıyor ya. O tozu falan almak için böyle üstten üstten yapıyorum şimdi. Burada benim e, mopum var. Su silipiyle çok iyi oluyor. Çok pratik oluyor. Böyle günlük temizlik için hep bunları kullanıyorum. Şimdi güzelce buraları bir toparlayayım. <laughs> Görüyorsunuz burası benim köşem. Akşamları şuraya kuruluyorum. Böyle şarj aletim. Şuraya böyle gömülüyorum. Evin sadece aslında şu kısmını <laughs> kullanıyorum. Neyse. Öyle dediğim gibi şimdi üstten üstten temizlik yapıyorum. Önce şu makineye atayım şu halıyı. Bu yıkansın. Burayı bitirdikten sonra bir banyoya geçmem lazım. Duşakabin falan kötü durumda. Duşakabini halledeceğim. Onu böyle günlük yapamıyorum maalesef. Haftalık yapıyorum. Öyle duşakabini temizleyeceğim. Ee, sonra işim bitecek. Güzel bir kahve molası veririz birlikte. Duşakabine geldim. Şimdi burayı temizleyeceğim. Şöyle size önceki halini göstereyim dedim. O kadar kötü durumda ki şöyle bütün gerçekliğiyle <laughs> görün istedim. Tabii bir hafta boyunca temizlenmedi. Her gün de duş aldığım için haliyle kötü oluyor. Şimdi ne yapacağım? Önce içindekileri şöyle bir boşaltayım. Şurada şeyliğim var. Şampuanlık falan var. Onu bir boşaltayım. Ee, şu şeyle beraber yeni aldım. Bitmişti çünkü. O yüzden yeni hatta sipariş verdim. Şu kireç çözücüyle beraber eldiven takmam lazım. Bütün böyle her yerini güzelce, şurada hatta süngeri var. Onunla böyle güzelce içten temizliyorum. Sonra içinin dışını güzelce cam beziyle alıyorum. Mis gibi oluyor. Şimdi hadi bana kolay gelsin.
Evet, duşakabin temizliğim bitti arkadaşlar. Şöyle çekeyim size. Vallahi mis gibi oldu. Vallahi rahatladım yani. Bu arada çamaşır makinesi de çalışıyor. Hala halı var. O yüzden ses geliyor olabilir. Şöyle içinde göstereyim. Vallahi ışıl ışıl oldu gerçekten, mis gibi. Şimdi güzelce şöyle bir yerleştireyim içindekileri de şey şampuanla falan yerleştireyim. Bir kahveyi hak ettim bence. Ne diyorsunuz? Vallahi yordu. Burası yoruyor ya. Hiç sevmiyorum buranın temizliğini. Ben bu şekilde temizliyorum. Varsa başka ürününüz vallahi açığım. Hani ben böyle e, şeyle porçözle beraber böyle güzelce akıtıyorum, siliyorum. Başka şekilde temizleyen varsa vallahi öneriniz varsa sevinirim. Bayağı bir uğraştırıyor çünkü bu şekilde. Ama yapınca da çok güzel. Ay, bakmalara doyamadım. <laughs> Çok güzel oldu. Hak ettiğimiz kahveye geldi sıra. Şöyle koydum. Double yapacağım vallahi, canım çok kahve istedi. Saat de bu arada e, ikiye doğru sanırım, bir buçuğu geçti diye düşünüyorum. Saate bakmadım da ezan okunuyor şu anda. Öyle şöyle kahvemi koydum. Şöyle tepsimi de hazırladım. Şu fincan da hoşuma gidiyor, böyle espri olsun diye Gökhan'la almıştık. Kocam da kocam. Bir de bunun karım da karım versiyonu var. Böyle kendime soda açtım. İçine iki tane böyle dondurulmuş ahududu vardı. Ondan koydum. Böyle güzel aroma veriyor. Bir de muz, üzerine böyle fıstık ezmesi koydum. Bir tatlı kaşığı. Böyle ara öğün niyetine olsun. Çünkü öğlen yemeği yemiyorum ben hafta sonları.
Ee, geç kahvaltı yapıyorum dokuz on gibi. Sonra böyle kahvenin yanında ara öğün olsun dedim. Artık akşam yemeğine kadar o tutar beni zaten. Vallahi kahve canım çekiyor şu anda sadece. Kahvem de olmak üzere. Bana afiyet olsun. Bakar mısınız? Şunun sapı kırıldı ya. Böyle akıtıyordum. Makineye koyacaktım. Sapı şuraya çarptı, şu kenara çarptı. Kırıldı ya. Çok üzüldüm. Ya. <laughs> Bunu da çok az kullanmıştım ve çok hoşuma gidiyordu. Böyle double kahve için güzel oluyordu. Neyse. Nazar diyelim. Çok da inanmam nazara ama neyse, nazar diyelim, geçelim. Şunu atayım ben şimdi çöpe. Evet, saati dört yaptım. Geldim arkadaşlar. Birazcık böyle acıkmaya başladım yavaş yavaş. Ee, evde kabağım vardı dolapta. Onları güzelce soydum. Ee, böyle kestim yuvarlak yuvarlak. Şöyle suya koydum. Ee, yemeğini yapmayacağım. Normalde biliyorsunuz kabak yemeğini de çok severim. Böyle domatesli, biberli falan yapmayı seviyorum. Ama bu sefer canım yemeğini istemedi. Çünkü daha yeni, e, bitirdim yemeğini. Ne yapacağım? Böyle, e, güzel baharatlayacağım. Çok az böyle ayçiçek yağıyla beraber, e, fırına vereceğim. Kızartma gibi olacak. Yanına böyle biber de koyacağım. Böyle hafif bir öğün olacak. Biraz fazla kestim. E, burada beş tane falan kabak var zaten. E, birazını yarına bırakırım. Yani saklama kabına alırım. Pişmiş şekilde yarın da çıkartıp yerim. Şimdi ben bunu hazırlayayım. Fırına göndereyim. Pişsin. Sonra yemeğimizi yiyelim. Evet, kabaklarımı şöyle güzelce baharatladım. E, tuz, karabiber, pul biber, nane, kekik onlardan koydum. Çok az da böyle ayçiçek yağı gezdirdim. Burada da biberlerim var. Kapya biberle köy biberi vardı evde. Onları da kestim. Aynı şekilde baharatladım. Şimdi bu böyle altında böyle yağlı kağıt var. Dediğim gibi çok az böyle yağla yaptım. Kızartma gibi ama fırında sağlıklı bir şekilde ya da air fryer'ınız varsa onu da olur. Benim olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunu güzelce fırına göndereceğim. Bu pişsin. Ee, tabii canım yanına bunun yoğurt ister benim ama normalde ben bu aralar e, süt ve süt ürünleri tüketmemeye çalışıyorum. Peynir, süt, yoğurt onları azalttım. Ee, o yüzden bunun yanına salata yapacağım. Dediğim gibi bu fazla. Bunu piştikten sonra birazını da ayırırım yarın için. Birkaç tane köfte vardı buzlukta. Böyle sağlıklı bir tabak hazırlayacağım. Zaten en son halini size gösteririm. Bu güzellik şimdi fırına gidiyor. Benim akşam yemeğim hazır arkadaşlar. Şöyle fırında kabak ve biberlerim. Buzlukta köftem vardı. Onları şöyle tavada güzelce pişirdim. Bir de kendime bol salata yaptım. Dediğim gibi bu aralar yoğurt, süt ve süt ürünleri tüketmiyorum. Normalde ben bunun yanına çok güzel bir kase yoğurt yerdim. Çok da güzel olurdu ama dediğim gibi tüketmiyorum. E, o yüzden böyle salata yaptım. Domates, dereotu ve soğanla güzel böyle bol E, limonlu. Çok az bir nar ekşisi koydum. Biraz da zeytinyağı gezdirdim. Şöyle salatam hazır. Şimdi ben bunları güzelce yiyeyim. Üzerine bir çay içeriz. Artık günü kapatırız. Yeme içme işimiz biter yani. Bana afiyet olsun. Yemek yendi. Mutfağımı toparladım. Bulaşıklarımı makineye koydum. Tezgahımı güzelce sildim. Fırın tepsimi yıkadım. Onu oraya koydum süzülsün. Sonra kurulayıp e, fırına kaldırırım. Bu da kalan kısım. Bunu güzelce saklama kabına koydum. Biraz soğusun. Kapağını kapatıp e, dolaba kaldıracağım. Tabii ki de bir demlik çay yaptım. Sabah sanki hiç içmemişim gibi şöyle oturmuş. Çay içeceğim birazdan. Fırınımı temizledim. Onu da güzelce sildim. Zaten çok yağlanmamıştı da yine de sildim tabii ki de. Böyle mutfağı kapattık arkadaşlar. <laughs> Yemek işi bitti. Ee, artık sadece çay içeceğim. Öyle. Şimdi ne yapacağım? Çayımı içeceğim. Sonrasında bir saat bir yürüyüş bandında yürüyüş yapacağım. Öyle sonra duş alırım zaten. Ee, ütülerim var. Birazcık ütü de yapmam gerekiyor aslında. Ütü yaparım. Yarın giyeceklerimi ayarlarım. Bir de e, manikür yaptım da oje sürmedim. Şöyle bir oje süreceğim çay içerken. Böyle valla e, benim hafta sonlarım Gökhan olmadığında genelde böyle geçiyor. Gökhan varken de biliyorsunuz ya dışarı çıkıyoruz ya evde beraber bir şeyler yapıyoruz. Yine gerçi yemek işi, bulaşık işi, çamaşır işi aynı, o değişmiyor. Onlar sabit. Ama sadece yaptığımız aktivite daha fazla oluyor. Ama ben dinlenme hafta sonlarını da seviyorum. Tabii gezmeyi de <laughs> seviyorum, yalan yok şimdi. Ama dinlenmek de gerekiyor bazen. Ara ara böyle evde olmayı, sadece işlerimi yapıp kendimle ilgilenmeyi, böyle haftaya hazırlık yapmayı da çok seviyorum. İyi geliyor gerçekten. Öyle çok konuştum. Ee, çayım hazır. Çayımı içeyim. Sonra yine görüşürüz. Arkadaşlar saat sekiz buçuk oldu. Ben yaklaşık ne kadardır yürüyorum bakayım. elli bir dakika olmuş. Şunu biraz hızını düşüreyim. Normalde yüksek hızda yürüyorum da. Şimdi bunu ben bir saati tamamlayacağım. Şimdi videoyu açtım da o yüzden hızını düşürdüm. Yüksek tempoda yürüyorum. Görüyorsunuz ter kan içinde kaldım gerçekten. <laughs> Bütün video boyunca da temizlik yaparken, spor yaparken bu pijamayı gördünüz üstümde. Yani ben en çok yürüyüş bandını bu yüzden seviyorum zaten. Böyle evdeki üstümde ne varsa o kıyafetlerimle çıkabiliyorum. Normalde stat vardı. Ben oraya da gidiyordum önceden. Eski videolarımdan beri izleyenler bilir. Ee, orada da yürüyordum da. Üstünü değiştirip gitmek, işte spor kıyafeti giymek vesaire, onlar beni çok üşendiriyor. Üşeniyorum onları yapmak için. O yüzden çoğu zaman vazgeçiyordum. Ama bu yürüyüş bandı tam bana göre bir şeymiş. İyi ki almışım. Gerçekten düzenli olarak yaptığım tek spor bu diyebilirim. Ee, Şimdi dediğim gibi elli iki dakika oldu şu anda yürüyorum da hızımı düşürdüm birazcık. Şimdi ben bunu bir saate tamamlayacağım. Ondan sonra bırakacağım. Sonra yüzüme bir maske yapacağım. Saçımda hala yağ var. İyice saçım yağlandı zaten spor falan derken. Ee, terimi falan bir akıtacağım. Yüzümü yıkayacağım. Bir maske yapacağım. Ondan sonra duşa gireceğim. Ve artık bugünü kapatacağız beraber. Öyle, hadi ben terim soğumadan bir, bir saati biraz geçireyim. Ondan sonra görüşelim tekrardan.
Burası da çok parladı ama neyse, hemen hızlıca maskemi göstermek için geldim. Şöyle sporum bitti. Yüzümü şöyle bir yıkadım güzelce. Ee, ya duştan sonra ben nedense tekrar yüzümü kirletiyormuşum gibi hissettiğim için e, maske yapmak istemiyorum. Ama aslında doğru olan şey duştan çıkınca gözenekler böyle duşta açılıyor ya, o zaman maske yapmak doğrusu bu. Ama dediğim <laughs> gibi ben tuhaf bir varlık olduğum için. Bu arada maskeyi her yere sürmüyorum. Maskeyi gösterdim mi ben size ne olduğunu? Şu markayı belki biliyorsunuzdur. Marka nerede görünüyor? Kapağında görünmüyor da ha, şurada görünüyor. Versev diye yazılıyor. Şurada hemen göstereyim. Mar- bu markanın maskesini ben uzun bir süredir kullanıyorum. Hatta böyle görüyorsunuz bayağı bir kullandım. Elimden geldiğince haftada bir kere yapmaya çalışıyorum. Bir de benim kırmızı peeling maskem vardı. Onu da size göstermişimdir. Ama o biraz asitli olduğu için e, yazın kullanmak sıkıntı olabiliyor. Çünkü soyma etkisi var. Dediğim gibi bunu böyle her yerime, bütün yüzüme sürmüyorum. Sadece böyle ihtiyaç duyduğum yerlerime sürüyorum. Portakal kokulu bu arada. Çok güzel kokuyor. Özellikle benim burnumda siyah nokta çok olduğu için burnuma yapıyorum. Bir de şöyle çene kısmım sıkıntılıdır benim her zaman. En çok sivilceyi oradan çıkartırım. Bir de böyle sivilce çıkmaya yakın olan yerlerin üzerine böyle nokta nokta dokundum. Evet, her yerime yapınca hassasiyet yaratabiliyor. Biraz kızarabiliyorum. O yüzden dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Yüzüme çok zarar vermek istemiyorum çünkü. Şimdi ben bunu böyle on on beş dakika bekleteceğim. Ondan sonra duşa gireceğim. Öyle görüşürüz yine.